İlk insanın peygamber olarak gönderilmesiyle başladı yeryüzündeki mücadele. En büyük düşman olan nefis ve şeytan tanıtıldı. Onlarla nasıl mücadele edeceğimizi de öğretti Yüce Rabbimiz. Yeryüzündeki en büyük vazifemiz kulluk. Bu kulluğu taçlandıran şeyse alemlerin Rabbine teslimiyetti. Sadece ona dayanmak, sadece ona el açıp yalvarmak. Yaratmada olduğu gibi hüküm koymada da tek otoriteyi o kabul etmek. Hazreti Adem'le yakılan bu kutlu meşale zaman ve mekan değişse de hiç sönmeden elden ele aktarıldı. Her dönemde görev aynı, mücadele aynı ve düşman da değişmemişti. Yüce Allah'ın en seçkin kulları insanlığa aynı çağrıyı iletti ve hayatlarını bu yola adadılar. Sadece Allah'a boyun eğilecek. Ondan başkasına kulluk edilmeyecek. Allah'ın dininin yeryüzünde hakim olması için canlar pahasına mücadele edilecekti. Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa ve Hazreti İsa gibi Allah'ın en seçkin kulları hayatlarını bu mücadeleye adadılar. Peygamberlerin kutsal mesajı bir kez daha unutulmuş ve yeryüzü cahiliyenin en koyu tonunu yaşarken bu kez, son kez Hira'da parladı vahyin nuru. Bu öyle bir ışıktı ki kıyamete kadar sönmeyecek ve kudretinden hiçbir şey kaybetmeyecekti. Bu ilahi mesaj betondan, çamurdan, kıldan yapılmış tüm evlere girecek, hidayeti arayan tüm yüreklere aydınlığa ulaştıracaktı. Peygamberler zincirinin son halkası, mührü, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Tevhid daveti gönülleri aydınlatmış ve şirk düzenlerinin tepesine balyoz gibi inmişti. Saltanatları sarsmış, şirkin, zulmün ve cahiliyenin belini kırmıştı. Tevhid davetini bitirmek ve İslam cemaatinin birliğini dağıtmak için oldular. Ve işte şimdi 21. asır.
Tüm peygamberlerin ortak davası tevhidi omuzlayacak öncü bir nesil hazırlanıyor. Kalplerinde tevhid inancı, ellerinde Kur'an, alınlarında secde izi, dillerinde La ilahe illallah sözü. Selam olsun Kur'an'ı rehber, Hazreti Peygamber'i önder kabul edenlere. Selam olsun nebevi hareket metodunu takip edenlere. Selam olsun İslam medeniyetini hedefleyenlere. Ve selam olsun bu çağın